Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayız kardeşim. Şöyle Livik'teyiz, zombi hattındayız. Beğenen, paylaşan, yorum atan herkese sonsuz teşekkürler diyorum. Şöyle girişimi yapıyorum abi. Üstten bir şeyler varsa üstten alayım diyecektim. Oğlum, es Oğlum iki tane pompalı fazla. Dur. Şu silahı almam lazım. Bu silah benim işimi görecektir. on iki kişi var abi. Bölgede, bölge bayağı kalabalık. Bir tane yedi. Oraya oynasam mı? Abi ben oraya oynarsam biraz sanki sağ... Dur dur dur. Sanki bir tık sağ çıkamam gibi geliyor. Şunu bir reloadlayacağım. Bak buraya gelmeyip de Blomster'a gidenler var. Şey Blomster diyorum. Neydi lan orası? Logistic Center. Onu çalamadık be. Var mı başka? Parçalı bir yelek. Bunda ne var? Vallahi bir tane uzatılmış bulursam abi mükemmel olur. Bölgede sekiz kişi var. Biri geldi. Evet. Tamam, bir yelek buldum oradan. Bunlar beni arkalamaya çalışıyor ama ben bunları arkalayabilir miyim sizce? Şuradan. Oo.
Ay ya shotgun.
Yat lan aşağı. Yat aşağı.
Gidebilir miyim de bir shotgun?
Marakaço marakaço. Hayırdır koçum? Arkadaşlar şöyle Granus'e doğru atlayış gerçekleştirdim. Şuradan birkaç bir şeyler lootlayıp araba da var. Buradan gideceğim. Tabi ölmezsem adam falan var. Buralarda bir sağımızı solumuzu kontrol edelim. Abi ses soluk da yok. Kimse de yok gibi görünüyor. Hemen şuradan birkaç bir şeyler lootlamam lazım. Aa biri geliyor. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? İşte ya benim aradığım loot bunlardaymış. Tamam beleş loot. Şunu da al. Severiz abi. Aa gördüm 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 gördüm. Gördüm de onlar da beni gördü. Güzel vurdu ama adam ha.
Bir daha var. Ve paraşütle bir iniyor. Ha dropmuş lan o. Ha üç kişi mi oğlum bunlar? Sanki evde de birini görmüş olabilir miyim? Şöyle bir bomba al bakalım. Son bir kaldı. Evet. Nerede o? Göster hadi. Çok yedi. Çok yedi ve uçtu. Uçtun kardeşim, uçtun. Gir oraya. Abi siz bir yatın kenara. Bir kenara durun. Şuradaki kardeşlerim loot'unu da alayım. Aa bunlar bugün iyi oldu ya. Bunlar hep bedava şey geliyor. Loot geliyor. Ulan şu drop'tan bir A V M alırsam ben bu maçı winlerim abi. Ver abi bir. Allah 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 anam anam anam. Dur abi dur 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 dur. Kesin nişancımız, her şeyimiz var. Şunları at abi. Yer kaplamasın. Şunlardan da bir skopları toplayalım. Vallahi abi bir anda şeyi topladık hemen ya. Kilimizi, her şeyimizi. Yükseltilmişi alalım abi. altmış dört dolar da paramız var. Tamam kardeşim, bir marketten alışveriş yapmamız lazım. Alışverişimizi gerçekleştirip gidebiliriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle Granus'ten çıkıyorum. Alan Blomster tarafına doğru atıyor abi. O ne? Yok, adam değilmiş. Arkadaşlar kanala abone olan, yorum atan, beğenen herkese gerçekten çok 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 teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yani yılmayacağız abi. Bıkmayacağız, usanmayacağız. Destek olan, olmayan, izleyen, izlemeyen derken birini gördüm. Herkese sonsuz teşekkürler. Allah razı olsun. Daha ne diyelim abi. Bak ne güzel oynuyoruz. Zevkine. Bazen ölüyoruz, bazen öldürüyoruz. Bazen birinci oluyoruz, bazen video bile çıkmıyor. Yapacak bir şey yok kardeşim. Olduğu kadar izleyenlere de herkese sonsuz teşekkürler. Şu A V M'ni de bir ölmer mölür ederiz. Ölmeden açık kullanalım. Şu killeri milleri çekelim abi A V M ile. Şimdi arkadaşlar bir rotate etmem lazım. Bir duruma bakmam lazım. Blomster, Grabgrass ve Aqueduct alan bölgesi. Ne yapacağız abi? Alan bir kapansın. Alana göre hareket etmek istiyorum. Yani boş boşuna da bu elime neye silah geldi? Boş boşuna videoyu da çöp yapmayalım. Tamam, yine alandayız biz. Blomster tarafına ve Grab'ı attı. Abi ikisini de ortalamam lazım. İki alanda ortalayacağım. Oyunda dokuz kişi kaldı. Yo, on iki kişi kaldı ve dokuz leşimiz var. Fena bir sayı değil arkadaşlar.
Abi şu an alanın tam ortasındayım. Buraya bir drop, drop atmış, bu ne? Araba, aa, burada bir araba var. Oğlum bir araba gördüm sanki. Ha evet gördüm gördüm. Ama arkadaşlar yerim iyi değil gibi değil mi? Ha buradan bir araba geçiyor. Şu tepeyi falan almasın sakın. Orada da bir araba. Aa burada da bir araba var. Nereye gidiyor? Oğlum durdu mu? Abi çok güzel yedi de. Ama ufak bir sıkıntı var. Adamlar da çok güzel yer aldı. Ben onların geldiği tarafa doğru gitmem lazım. Yine alandayım. Adamlar güzel yer aldı abi. Aa bu ne? Sen bir dur crazy. Aa bir araba sesi daha. Aa bak buradaki atladı. Şu, geri çıkabilir miyim? Şu kaya sanki bir tık daha iyi. İnşallah takım arkadaşı değildir ve savaşırlar abi. Aa bunlar takım arkadaşı olabilir mi? Bunlar herhalde abi ninjalık yapıp birebir avlamamız gerekecek ve sağdan birisi açılabilir. Demeye kalmadı, dediğim oldu ya. Arkadaşlar şöyle geri geldik. Ya vaktim varken dedim ya ben dedim niye bir videoda çekmiyorum? Bir video daha çekelim dedik. Şu köşeden başlayalım abi. Ya zaten sona da ulan gala gala bir versus dört kalmışız. bir versus iki falan olsa hadi ne isteyeceğim ne iste. Bak biz o silahı alasıya kadar ölürüz. Tamam aldık. Ağır oyun dur. Şu kilerimizi çekelim abi. Bölgede dokuz kişi var. Kardeşim valla yanlış anlama da buralara iyi atlaman lazım. İyi atlamazsan mıhlanırsın. Ben sana söyleyivereyim. Durun oğlum bir dur. Şuradan lütfen donma artık be. Lütfen oğlum be. Oğlum bir maç çıkaracağız. Bir oyun oynayalım dedik la. A K'de susturucuyu seviyorum abi. Susturucu bir tek A K'de gidiyor zaten. Evet. Şuradan birazcık mermi falan, bomba, molotof bir şeyler alalım. Tamam. Bulduk. Bir şunu uzatmış bulamadık galiba, uzatılmış. Bölgede üç kişi kaldı. Şu yeri alayım. Evet. Oğlum nereye gidiyorsun? İkisi de takım arkadaşım acaba?
Tam emin değilim ama galiba evet. Abi acayip M S var. İnternete falan gitmez inşallah. Yan lan. Ha, biri geldi. Şuradan sağdan bir ses aldım ben. Vallahi aldım aldım ve gördüm abi. Bombam var mı? Abi oyun dondu yine. Abi ne oluyor oyuna? Yapma, gözünü seveyim. Abi oyunum çok fena donuyor. Bak yine dondu. Ayda. Abi nasıl olsa öleceğiz. Bari oynayalım dönelim. Selamünaleyküm. Şuna bak, adam bana vuruyor, vurduktan sonra geliyor. Al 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 al. Tamam, bölgede üç kişi kaldı abi. Oğlum bir dur. Bir dur. Abi M S'im de çok yok. Neden böyle bu oyun? Vallahi abi bilmiyorum ne yapacağımı. Susturucu M dört deniyor. Şunu da içelim. Yeleğime birazcık zarar vermiş. Ama sıkıntı yok abi. Dur gözünü seveyim be oyun. Bir topla kendini be abi be. Dondu yine. Yine dondu. Abi bir şeyler oluyor oyuna. Oyun gidiyor. Aa, geri geldi. Vallahi geri geldi. Abi gözünü seveyim, bir şey olmadan. Bölgede bir kişi kaldı. O da şuralardan bir yerden sıkıyor. O, aa burada. Kardeşim dur. Vallahi seni arayıp duruyorum zaten. Adamın canını sıkma. Düzgünce dur. Abi sanırım tamam. Aa yine iki oldu bölgedeki oyuncu. Ya şu P doksana bayılıyorum abi ya. Yakın temasta var ya, efsane bir silah. Ama oyunun kasmazsa bu kardeşimiz de hiç olmadık bir yerden çıkacak eminim ama ulan inşallah savaşırız da çıkar. Savaşmadan falan çıkmasın sakın. Nerede bu? Abi bak takır tukur geziyorum. İlla ki sesimi falan almıştır. Bir yerlerden bir şeyler duymuştur. Ama yok. Vallahi yok abi. Bak oyun donuyor. Ulan kesin var ya şunun tepesine falan yatmasın o. Şöyle bir bomba deneyelim bakalım. Orada falan yatıyorlar genelde.
Aa, ses aldım. İçeride. Burada. Hay senin oyun gibi be. Abi ne kadar sinir oldum ya. Arkadaşlar <clears throat> oyunum çok donuyor. Nedenini bilmiyorum. Ama oraya doğru gidiyorum tekrardan. Hatta şöyle şu tarafa doğru gidelim. Evet, birini gördüm. Oo, çok kalabalık. Ana mermi bitti. Oğlum farklı takımlı. Ana farklı takımmış bunlar. Şu ne yapıyordu böyle? Şöyle mi yapıyordu? Sağa sola mı yapıyordu? Bir şeyler yapıyordu değil mi? Bak ben de yapıyorum kardeşim, izliyorsan. Oğlum nerede mermim bitti lan benim? Ver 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 ver. Kardeşim hemen şu lootumuzu alalım gidelim abi biz buralardan. Buralar çok tehlikeli ve çok sıkıntılı yerlere benziyor. Bilginiz olsun. Ha bak. Biri geldi ne? Üstümde. Bu tarafa geçti. Atlayacak mı? İleriden de birisi deniyor. Atlıyor mu gidiyor mu? Ne yapıyor? Abi dört oldu bölge. Bunu darladılar. Oğlum çık. Herhalde buydu o. Geliyor. Şunu da reloadlamam lazım. Nerede o? Uzi ile alırım diye tahmin ediyorum. Üstte. Evet. Abi ses veremem. One man squad'ım. Ölürsem canlanma hakkım da yok. Gittim. Ulan içinden bir ses var ya. Buraya sakın bomba falan gelmesin. Ben bunu biraz önce vurmadım mı? Bu o mu? Arkamda biri var. Ulan neye çıkıyorsun?